Evet, değerli hocalarım, değerli öğrencilerimiz, sevgili katılımcılar, Temel Onkoloji Derneği'nin e, sempozyumuna hoş geldiniz. E, ana konumuz bugün kanser hücresini temelden anlamak. E, öncelikle ben size Temel Onkoloji Derneği'nden biraz bahsetmek istiyorum. Temel Onkoloji Derneği kanser araştırmalarıyla, adından da anlaşılacağı gibi kanser araştırmalarıyla ilgili bir dernek. E, kanser araştırmalarıyla ilgili başka dernekler yok mu? Elbette var. Ülkemizde çok kıymetli e, bilim insanları e, kanserle hem klinik hem de preklinik olarak uğraşıyorlar, çalışıyorlar, adanmış vaziyetteler. E, peki o zaman Temel Onkoloji Derneği'nin kurulması amacı neydi? E, Benden sonra Emin Hocam bahsedecek. E, üç tane ülkemizde onkoloji enstitüsü var. İstanbul'da, Ankara'da Hacettepe Onkoloji Enstitüsü, daha sonra Kanser Enstitüsü oldu ismi. Ve İzmir'de dokuz Eylül Üniversitesi'nde Onkoloji Enstitüsü olmak üzere. Bu üç e, onkoloji enstitüsünün e, klinik onkoloji ve e, preklinik onkoloji ile ilgili e, çalışan birimlerinin içerisinde temel onkoloji bir ana bilim dalı. Dolayısıyla ürün yetiştiren, yani öğrenci yetiştiren, akademisyen yetiştiren, araştırıcı yetiştiren e, bir e, bilim dalı var. E, ve bu bilim dalının da e, bir dernek çatısı altında e, buluşması, Türkiye genelinde buluşması gerekliydi. E, Temel Onkoloji Derneği diğer kanser araştıran e, derneklerle ya da araştırıcılarla beraber çalışmayı ilke edinmiş. E, bir kolaborasyondan son derece e, mutlu olan e, ve hala e, çalışmaları da devam eden e, üyelerden oluşuyor. Tabii e, bu, bunların toparlanması, bir araya gelinmesi e, sadece Türkiye'de değil, dünyada da kolay şeyler değil. E, daha önceden ana bilim dalı haline gelmiş, e, açılmış programlar e, çerçevesinde iki bin on beş yılına kadar e, böyle bir niyet anca oluştu. iki bin on beş yılında sevgili Emin Kansu hocamla bir e, klinik onkoloji kongresi arkasından hocam bize ufuk olun dediğimde e, iş yüküm nedeniyle olamam ama destek olurum demişti. E, dolayısıyla onun e, e, verdiği e, motivasyonla e, öncelikle e, e, bu şeyin, tüzüğün hazırlık çalışmalarına e, ben e, başlamış oldum. Arkasından da Ankara'dan, İstanbul'dan e, gelen e, değerli hocalarımla e, hem e, e, Toraks Derneği'nin, hem Türk Biyokimya Derneği'nin, hem de Tıbbi Onkoloji e, Derneği'nin tüzüklerinin e, harmanlanmasıyla çok e, detaylı, hep beraberce hazırlanmış e, bir e, tüzüğümüz oldu. Tabii bu beraberlikler bizim için çok kıymetli. Bir şeyin ortaya çıkması, e, yapılanması beraberlikle oluyor. E, sağ olsun bütün hocalarım özveriyle Nisan e, iki bin on altı yılında beraber olduk. Arkasından da Dicle hocamın e, im-, kanser immünolojisi ile ilgili e, konferansını izledik ve onlar Ankara'dan e, Ankara'ya dönerken İzmir'de e, hem güzel anıları hem de <laughs> yorgunluklarıyla birlikte dönmüşlerdi. Kendilerine şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, şimdi burada bu fotoğrafı neden aldım? Bu fotoğrafta e, derneğimizin yapılanması ile ilgili çekirdek kadroyu görüyorsunuz. Bugünkü sempozyumun e, ana başlıklarını da bu hocalarımdan ricacı oldum, sağ olsunlar. Hem yönetim kurulu başkanlıkları yapmış olan hocalarım şimdiye kadar, hem de e, yönetim kurullarında çalışmaları olan hocalarım kırmadılar e, ve bu sempozyumun yapılanmasında önemli rol oynadılar. Evet, e, hemen e, yapılan e, bu toplantının ardından Ankara e, Hacettepe grubu hem çok motive hem çok çalışkandır. E, sağ olsun Ediz Demirpençe hocamızın oğlu bize destek oldu ve logomuzu hazırladı. iki bin on altı e, yılını, kuruluş yılını e, düşünürken tüzük çalışmalarının tamamlanması iki bin on yediyi bulduğu için iki bin on yedi logomuzda yer aldı ve o zamandan beri sevgili Cem Demirpençe'nin logosunu kullanıyoruz. Şimdi şöyle bir tüzüğümüzde özellik var. Bir başkan daha sonra tekrar kolay kolay başkan olamıyor. Bunun sebebi hepimizin taşın altına elimizi koymasını istememiz. Ee, ama bu bizden sonraki başkanlıkları da birinci ve ikinci başkan olarak yönetim e, çerçevesinde yapılanmayı anlama ve beraber çalışma açısından da yürütmenin sağlanması. O yüzden tüzüğümüz bizim için çok kıymetli ve bunu e, devam ettiriyoruz, idamesini sağlıyoruz.
Hemen e, sevgili Safiye Hocam e, bayrağı devraldıktan sonra yönetim kurulu başkanı olarak iki bin on sekiz yılında çok kıymetli hocalarımla e, çok değerli toplantıların yapıldığı birinci Temel Onkoloji Sempozyumunu yaptık İzmir'de. Arkasından e, önce e, e, uluslararası katılımlı e, İzmir'de multidisipliner kanser araştırmaları ile ilgili MUKAT'la beraber e, bir sempozyumumuz oldu. Ondan sonra da e, Hacettepe Kanser Enstitüsü'nün iki bin on dokuzda yaptığı ikinci Temel Onkoloji Sempozyumuna e, katıldık, hazırlandı, e, beraberlikler oldu ve çıktılar oldu. Yine bahsettiğim gibi derneklerle kolaborasyonumuzu güçlü tutmaya gayret ediyoruz. Pandemi döneminde onkolojide sıvı biyopsi temasıyla altıncı Türkiye In Vitro Diagnostik Sempozyumuna dahil olduk, partner olduk. Daha sonra da yine pandemi döneminde birinci Uluslararası Temel Onkoloji Kongresi'ni yaptık. E, ardından e, yine e, çevrim içi olarak Ulusal Kanser Haftası'nda e, sempozyumu İstanbul Üniversitesi Onkoloji Enstitüsü tamamladı. iki bin yirmi üç yılının e, bitiminde de yine Türk Biyokimya Derneği İzmir Şubesi ile sekizinci Türkiye In Vitro Diagnostik Sempozyumunda preklinik modellemeler başlığı altında e, partner olduk. Evet, e, pek çok e, kurslar da düzenledik. E, bunlar e, ücretsiz, bir kısmı ücretsiz, bir kısmı da kongrelerin içerisinde e, yapılanan, e, klinisyenlerle yapılanan e, kurslar. Özellikle Cerrahi Onkoloji Kongresi'nde cerrahlar e, molekülleri anlamak ve temel onkologlardan dinlemek istiyorlar. E, biz de burada bulunmaya, e, katkı koymaya gayret ediyoruz. E, öbür taraftan yapılanma aşamasında, enstitülerimizin yapılanma aşamasında çok kıymetli hocalarımızı anmak e, istiyorum huzurlarınızda. E, şimdiye kadar her ne kadar e, yirmi yılı, yirmi beş yılı aşmış e, yapılanmalar olsa da tabii bilim tarihinde e, bunlar henüz çok genç olarak nitelendirilebilecek süreçler. E, İstanbul Onkoloji Enstitüsü'nden e, kareleri göstermek istiyorum. E, ve e, ben e, İzmir'den dokuz Eylül Üniversitesi Onkoloji Enstitüsü'nden de bahsetmek istiyorum. Tabii tüm e, temel onkoloji ana bilim dallarının alt bilim dalları da var.
Kanser etiyolojisi, biyokimyası, genetiği, tümör biyolojisi, deneysel onkoloji bilim dalları gibi. Biz biraz daha İstanbul ve Ankara'dan e, genç bir e, onkoloji enstitüsüyüz. E, ancak bu onkoloji enstitülerinin içerisinde yer almak, klinisyenlerle, sağlık kampüslerinin içerisinde hastalarla e, kolaborasyonda olmak, kanser araştırıcısı olarak bizlere ayrıcalık getiriyor. Bu yüzden şanslı hissediyoruz kendimizi. Ee, Bizim dokuz Eylül Onkoloji Enstitüsü Temel Onkoloji Anabilim Dalı'nın e, kronolojik olarak anabilim dalı başkanlarından e, isim olarak söz etmek, göstermek ve anmak istedim. Tabii burada Anabilim Dalı Başkanı olmasa da e, sevgili Mehmet Hocamız bugün birlikte olacağız e, kendisiyle. Mehmet Alakavuklar e, hocama da ayrıca e, programımızın mimarı olduğu için kendisine huzurlarınızda e, üstün gayretleri ve emekleri e, dolayısıyla e, teşekkür etmek istiyorum. Burada tabii onkoloji enstitülerinin içerisinde olmanın öneminden bahsettim. Enstitü müdürleri, enstitü, enstitü yönetimi, bilim dallarının yapılanmalarında ve motivasyonunda son derece kıymetli. Biz e, onkoloji enstitüsü müdürlerimizden hep e, destek aldık. Bu bakımdan şanslıyız. Diğer üniversitelerde ya da diğer onkoloji enstitülerinde olduğu gibi. E, tabii e, biraz önce de bahsettiğim gibi klinisyenlerle beraber olmak e, kıymetli ama klinisyenler de molekülleri anlamak istedikleri için, e, öğrenmek istedikleri için e, bizde öğrenci olarak e, yer alıyorlar. E, bu karede ben doçent düzeyinde, profesör düzeyinde bizim e, doktora e, programlarımızı takip eden ya da e, bizden mezun olan e, klinisyenleri e, görüyorum. E, tabii e, bizim programlarımızı e, tamamlamak e, kanser alanında tedavi yapma yetkisini e, ve yete- yeterliliğini sağlamıyor. Ama kanserin moleküler mekanizmalarını anlama konusunda e, çok önemli. E, dolayısıyla e, baktığımız zaman doktora mezun sayımızın kırk altı, yüksek lisans mezun sayımızın yirmi iki olduğunu görüyorum. Bu doktora mezun sayımız dokuz Eylül Üniversitesi'nin temel onkoloji anabilim dalı olarak e, büyük bir kısmını da e, uzman hekimlerden olduğunu görüyoruz. E, epey yekünlü e, sayısının da doçent ve profesör olduğunu söyleyebilirim. Tabii e, bunlar övünç kaynağı bizim için. Onlardan biz de öğreniyoruz ama e, bilgileri e, ve deneyimleri paylaşmak bizim için çok büyük şans.
E, bugün çok e, konuşacağız e, Weinberg ve Hanahan'dan. E, onun çok e, önemli bir bakış açısı var. Hepimizin zaten yaşamında düstur edindiğimiz bir şey bu. Kanserle ilgili çalışma yapanların. Kanserde stratejik plan iki türlüdür diyor. Birincisi moleküler ve hücresel mekanizmaları edinilmiş ayırt edici özellikleri açıklamak. İkincisi de mekanizmalara ilişkin bilgiyi klinik öncesi terapötik denemelerle klinik uygulamaya çevirmek. İşte bu e, e, bu kıymetli düstur e, sanıyorum klinikle iç içe olmakla çok önemli. E, ben bugünkü e, programın e, çok e, verimli geçeceğini düşünüyorum, inanıyorum. Değerli hocalarım e, çok e, ekip olarak çok e, güçlü bir sempozyumun hazırlanmasına sebep oldular. Kendilerine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgili e, Orkun Gürbüz e, bizim için e, bu programın, bu sempozyumun e, finansmanını e, sağladı. E, kendilerine çok teşekkür ediyorum Premed olarak. E, kendisi hem bizim bundan önceki yönetim kurulumuzun saymanıydı, yönetim kurulu üyelerimizdendi. E, aktif temel onkoloji üyelerimizden. Kendisine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. E, ayrıca e, hayata geçirilmesinde bilimsel programın katkılarından dolayı. E, tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. E, sevgili Lale Hocam, e, e, başkan olarak aramızda bulunmasını çok arzu ettim ama teknolojik olarak e, beni bu strese sokma dedi, emekliliğin tadını çıkarmak istiyorum dedi. Kendisini de aramızda dinleyici olarak bulunacağını tahmin ediyorum. Kendisine sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Huzurlarınızda e, bütün hocalarıma tekrar teşekkür ederken, sizlere katılımınız için çok teşekkür ederken, bu programın e, tamamlanmasında e, başından sonuna çok büyük emekleri dolayısıyla N L firmasına, sevgili Nihan ve Nihal hanımefendilere tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Onlar bizim ayrılmaz partnerlerimiz yıllardır. Verimli bir sempozyum olmasını diliyorum ve sağlıkla, güzelliklerle yüz yüze toplantılarda buluşmayı bekliyorum. Teşekkür ederim.
Nihancığım bitti gibi ama ben ne zaman kapattım onu bilmiyorum. Yapma. Olur mu hiç öyle şey? Neden? Yapmışımdır.
Recording.